Erzurum'a gelişimin ilk günlerinde Erzurum Kongresi'nin toplanmasını sağlamak üzere gerekli tedbirlerin alınmasına önem verildi. Efendiler, Vilayet-i Şarkiye Müdafaa-i Hukuk-u Milliye Cemiyeti'nin üç Mart bin dokuz yüz on dokuz tarihinde bir kurucu heyet meydana getirmek üzere oluşturduğu Erzurum Şubesi, Trabzon'la da anlaşarak bin dokuz yüz on dokuz yılı Temmuz'unun onuncu günü Erzurum'da bir Vilayet-i Şarkiye Kongresi toplamaya teşebbüs etti. Benim daha Amasya'da bulunduğum tarihlerde Haziran içinde Doğu illerine temsilci göndermeleri için teklif ve davette de bulundu. İllerden temsilci getirtilmesi için o tarihten başlayarak benim Erzurum'a gelişime kadar ve ondan sonra da bu konuda pek çok gayret sarf etti. Ancak o günlerin şartları içinde böyle bir maksadın gerçekleştirilmesindeki güçlüğün büyüklüğü kolaylıkla takdir olunur. Kongrenin toplanma günü olan yirmi üç Temmuz yaklaştığı halde illerden gönderilmesi gereken temsilciler seçilip gönderilmiyordu. Halbuki bu kongrenin toplanmasını sağlamak artık pek önemli olmuştu. Bu sebeple tarafımızdan da ciddi teşebbüslerde bulunmak gerekti. İllerin her birine açık telgraflar gönderildiği gibi bir yandan da şifreli telgraflarla valilere, komutanlara gereken tebligatta bulunuldu. Sonunda on üç günlük bir gecikmeyle yeterince temsilci getirtilerek kongreyi toplama gerçekleştirilebildi. Efendiler, milli mücadeleye ordu mensuplarının desteğini sağlamak, askeri ve milli mücadeleyi birbiriyle uyumlu olarak yürütmek işi de son derece önemliydi. Trabzon'daki tümen vekaletle idare ediliyordu. Asıl komutanı Halit Bey Bayburt'ta gizlenmişti. Halit Bey'i gizlendiği yerden çıkartmak iki bakımdan gerekliydi. Biri ve en önemlisi İstanbul'a çağrılmanın ve bir emre uymamanın gizlenmeyi gerektirecek nitelikte olmadığını millete ve özellikle ordu mensuplarına göstererek manevi gücü yükseltmek içindi. Diğeri de sahilde önemli bir nokta olan Trabzon'a dışarıdan bir saldırı olduğu takdirde oradaki tümenin başında gözü pek bir komutan bulundurmak maksadına dayanıyordu. Bundan dolayı Halit Bey'i Erzurum'a getirttim. Kendisine bizzat özel bir talimat verdikten sonra gerektiğinde derhal tümenin başına geçmek üzere Maçka'da bulunması için de emir verdirdim. Biz bu işlerle uğraşırken bir yandan da İstanbul'da Harbiye Nezareti makamında bulunan Ferit Paşa'nın ve padişahın İstanbul'a dönmemi sağlamak üzere birbiri ardınca çekilen aldatıcı telgraflarına da türlü karşılıklar vermekle vakit kaybına mecbur oluyorduk.